Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Price Action sisteminde izlediğiniz videolarda da görmüşsünüzdür. Birçok terimle karşılaşıyorsunuz. Bu terimler hani F T R'si, F V G'si, işte Order Block, Mitigation Block gibi bir sürü terim var. Bu terimlerin hani işleyiş tarzını, <clears throat> çalışma şeklini falan aklınıza yer etmek, yani ezberleyeceğim diye bir sürü kafa karışıklığı yaşanıyor. Aslında benim geçmiş backtestlerimden istinaden, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Market maker şey, şeyde, grafikte, market içinde bana göre dört tane yapı var arkadaşlar. bir. Market yapısı. iki. Swingler. üç. Arz ve talep bölgesi. Talep bölgesi. dört. Likidite. Bu dört maddenin üzerinde oluşan bütün grafik bu dört madde üzerinde gidiyor. Bu dört maddeyi detaylandırılmış bir sürü başlık konulmuş. Hangi başlık? Breaker nasıl çalışır, nereden döner? Mitigation nereden, nasıl çalışır, nereden döner? Bunları ezberlemekten biz grafiği rahatlıkla okuyamıyoruz arkadaşlar. O yüzden ben bu videoda bu karmaşayı nispeten dilim döndüğünce ortadan kaldırmak için hazırladım. Umarım faydalı olur. Ee, şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdi bu kavramlardan başlamak gerekirse şu. Benim aklıma gelen kavramlar. Order block, breaker, mitigation, işte burada yazıyor F T R, S P B. Bunları ayırma sebebim bunlar gereksiz. Şunlar gereksiz. Fazlalık daha doğrusu. Bunlar öğrenmeniz gereken şu. bir, dört, altı tane. altı tane başlık. altı tane şu altı tane başlığı yalayıp yutarsanız eğer e, bunları likiditeyi de çözersiniz, swing'i de çözersiniz, zaten arz talebi içinde var. Çok daha sağlıklı işlemler yapacağınızı düşünüyorum. Mesela şimdi bakalım. Ne vardı burada? Order block, breaker, breaker ve mitigation. <clears throat> Şimdi order block, şunu çekelim kenara. Şimdi order block neydi? Anlatılan neydi order block'ta? Dalgaları çizersin. Burada kırılım geldi mi? Geri çekilir. Geri çekilme dediği yer neresi? Burası en tepe. Düş, düşmeden, şu düşüş trendi olduğu için düşmeden önceki, yani düş, kırmızı mumdan bir önceki yeşil mum. Order block. Şimdi diyelim ki fiyat buraya geldi. Hadi diyelim fiyat buraya geldi. Buradan böyle yükseldi geldi. Pat diye buradan düştü. Şimdi burası order block mu oluyor yoksa arz bölgesi mi oluyor? Kesinlikle arz bölgesi. Çünkü satışların başladığı yer, yani malın piyasaya sunulduğu yer arz bölgesidir arkadaşlar. Bu alan arz bölgesidir. Order block emirlerin yerleştirildiği blok anlamında, emir bloğu anlamına gelir. Satışların başladığı bir alan evet, ama satışların başladığı demek de bir yandan da markete, piyasaya malın sunulduğu anlamına geliyor. Yani arz bölgesi anlamına geliyor.
O yüzden order block kelimesi, terimi market price action içinde bana göre fazlalık bir terim. Öğrenilmesine faydam var, bana göre yok. Diğer bölüm breaker block. Haftalık grafikten gösteriyorum. Breaker block aynı bölge. Neden, ne diye anlatılıyor? Bu tarz bir dalgada. Tek bir dalgada kırılırsa kırdığı dip seviyesi şu alan bizim breaker bloğumuz olur. Burası breaker bloktur. Buradan aşağı doğru dönüş bekleriz. Peki ben de size şöyle çizerim. Bunu bir önceki videomda anlattım. Gerçek arz talep bölgeleri diye. Aynı dalga. Bu şekil pat. Ben de bu bölgeyi çizerim. Çünkü kırılımdan sebep olan, önemli olan burada kırılıma sebep olan dalgayı doğru çizebilmek. Breaker blokta alanın dibine kadar gidiyor. Breaker bloğu çizerseniz. Gerçek arz bölgelerini çizerseniz bir önceki videonun detaylarını görürsünüz. Bu şekilde daha şık bir işlem yakalayabiliyorsunuz. Sonuçta fiyat buradan dönüyor. Tepki alıyor mu? Breaker block, mitigation block önemli. Buradan satış yapılıyor mu? Derinleşiyor mu satışlar? Evet. O zaman burası arz bölgesi. Breaker block'la kafamızı karıştırmaya gerek yok. Ondan sonra bu şekilde alalım. Şimdi mitigation'a geçelim. Dalgayı böyle alalım. Pat kırıldı. Ne diyorlardı mitigation'da? Breaker gibi yeni bir yükselen tepe gelmeden yıkılırsa, bu da düşen dalga için yıkılırsa kırdığı dip seviyesine testini bekleriz. Burası mitigation blok olur diye bir anlatım şekli var. Anlatanların hepsine saygı duyuyorum bu arada, o ayrı bir şey. Ben sadece zaten karman çurman olan bir konuyu dilim döndüğünce size sadeleştirmek için buradayım. Burası mitigation blok dedik değil mi? O zaman diyelim ki fiyat buraya geldi. Bunlar, bu anlattığım aynısını aşağıda talep bölgesi, destek bölgesi olarak da algılayabilirsiniz. Diyelim ki fiyat buraya geldi. Geldi. Buradan düştü aşağı, çakıldı gitti. E ne oldu abi? Burası mitigation blok. Tamam, çalıştı mı çalıştı eyvallah ama burası mitigation blok olarak değil, satışların sunulduğu, burada satışların yapıldığı bir alan. O zaman burası arz bölgesi olur. Satışların başladığı, satış bloğunun, satıcıların burada gruplandığı bir alandır, öbeklendiği bir alandır. Fiyatın buraya geldiğini gördüğü anda direkt satışa başlarlar. Güçlü bir alan, test edilmemiş bir alan. Buyurun, tertemiz bölge. Fiyat buraya geldiğinde satış yapıyor. O zaman burası arz bölgesi. Mitigation blok. Diğer şeylere kafayı karıştırmaya gerek yok. Diğer terimlere bakalım. Power of Three Box. Three Top Concept. Power of Three Box. Onu ben nerede görmüştüm? dört saatte gördüm sana.
Şurada bir yerde gördüm. Neresiydi o? Ha, şurası. Bak şuradaki yükseliş. Şimdi bunu nasıl anlatıyorlar? bir, iki, üç. üç tane dip noktası. Düştü trend. Yükseldi. Yeni bir dip yaptı. Yükseldi. Yeni dibi son ortadaki dip seviyesini geçemedi. Yükseldi. Buna Three Top Concept adını veriyorlar. Şimdi bunu benim daha detay anlatmama gerek yok. Zaten bunu bilen, hiçbir şey bilmeyen bunu tobo olarak çizer. Şimdi çizelim doğru düzgün. Bunu tobo olarak çizer. Üçlü tep, üçlü dip der, bir şey der. Yani burada three top concept İngilizce terimlerle kafayı karıştırmaya gerek yok. Ayrıca burada ne var? Atılan iğneler var. İğneler buranın stoplarını almış. Likiditesini temizlemiş, almış gitmiş. Ondan sonra burası gelmiş. Açık bir bölge demişler. Toplamış gitmiş. Buradaki şu iğne buranın stoplarını almış gitmiş. Burası açık bölge. Cart diye yarmışlar ondan sonra. Ne diyorduk? Market fiyattaki, grafikteki açık bölgeleri sevmez. Açık bölge kalmaz. Eninde sonunda, önünde sonunda elbet bir gün dolar. Burada da açık bırakmışlar. Bir kısa bir süre koruma altına almışlar. Ondan sonra pıt aşağı. O zaman ne diyoruz? Three top konseptle boş boşuna kafamızı karıştırmaya gerek yokmuş. Hiçbir şey bilmiyorsa. Price action uyarlamasak bile burası üçlü tepedir, tobodur, başka bir şeydir. O yüzden bunu da geçtik. Diğer konumuz S F P, şey F T R ve S F P. Şimdi F T R günlükte vardı sanırım. Günlükten örnek göstereceğim. Şurası. Hacimli bir yükseliş, kırılım geliyor. Şurada kırılım geliyor. Hacimli bir yükseliş ve fiyat bu yükselişten sonra ilk çizdiği kırmızı mum F T R alanı. Anlatım şekli böyle. Piyasanın anlatım şekli böyle arkadaşlar. Nokta atışı çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Süper. Harika bir işlem. Şimdi bu alanı neden bu alanı neden belirledik diye bir sorabilirsiniz. Tamam. Bu alanı belirle F T R bilmezsek bu alanı belirleyemeyiz. Tamam. O mantıkta eyvallah, haklısınız. Ama abi fiyatın buradan zaten hani hacimli bir şekilde biz price action'da mantık nedir? Biz hacimli mumları takip edeceğiz. Hacimli mumlar nerede çıkıyorsa orası bizim destek ya da talep şey arz bölgemizdir. Hacimli mumları nerede görüyorsak orası bizim çizilmesi gereken alandır. E burada hacimli mumları görüyoruz. O zaman zaten burayı gayri ihtiyari çizmemiz gerekir. E fiyat buradan geldiği zaman F T R'den sekti denmez. F T R'den sekti denir ama İşin arka plandaki mantığını bilenler burası talep bölgesi der. Talep bölgesinden fiyat sekti der. O yüzden burası F T L sadece işin süslemesi arkadaşlar. Çizmesini bilin. Çizmesini öğrenirseniz güzel. En azından burayı tespit edebilirsiniz. Ama burası bir talep bölgesi. Fiyat buradan tepki alıyor, yükseliyor, gidiyor. F T L'nin mantığı bu. E, S F P'ye geçelim. Onu haftalıkta göstereceğim. Şimdi S F P, S F P, seyir, şey, Swing Failure Pattern. Yani swing, hatalı swing anlamında. Hep buraya örnek gösterirler. Şu bölgeyi. Neymiş? Bunun üzerine iğne attı, aşağı doğru döküldü. O zaman burası S F P. Abi burası zaten patlak bir bölgeydi. Buranın iğnesi altmış beş binin iğnesi stopları patlatılıp market çatır çatır döküldü aşağı. Kasım iki bin yirmi birde bunun kendi kanalımda zaten yorumlarını yapmıştık. Bu arada Telegram kanalıyla alakalı açıklamalarımı yapmıştım. Gene linkini bırakacağım açıklamaya. Bunu tekrar ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi S F P dediğimiz mevzu bu. Sadece bir stop operasyonu likiditeden ibaret. Buranın burada biriken likidite iğneyle alıp aşağı doğru yıkılıyor. Buranın mantığı sadece tamamen likiditeden ibarettir arkadaşlar. Likidite olmadan zaten bu hareketleri göremeyiz. Ve buradaki işlenen konu da bu. S F P. Diğer başlığımız neydi? Flag Limit Optimum Trade Entry. Şimdi Optimum Trade Entry'nin değerleri var. Mesela bak burada güzel çalışıyor, eyvallah. Şimdi bak buradan çizeceğim. Şimdi şu dalganın geri çekilmesini O T'ye göre bulmamız lazım. Şimdi O T değerleri neymiş? sıfır yedi yüz seksen altı yedi yüz beş. Benim değerlerim en azından bu. Ben kullanmıyorum ama. Çizdim. O T'den dönmüş, gitmiş. Güzel. Yakaladık burada. Şimdi bu alanı çizelim hemen. Buradan döndüğü alanı çizelim. Şimdi gelelim şu dalga geri çekilmesine. Şu dalganın geri çekilmesine. Buradan buraya çizdik. O T geldi mi? Geldi. Güzel. Bunu da çizdik. Başka çizebilir miyiz kabaca? Çok da yok galiba. Şuradan var mı? Böyle göz aşina olarak bakıyorum. Aynen buradan da bir tepki almış. Burayı da çizdik. Güzel. Bakalım neler varmış. Süper. Bir tanesi burada. Bir tanesi bu. Bu nereden dönmüş?
Tamam. Bu da buradan dönmüş. Güzel. Şimdi fiyatın döndüğü yer burası. Tepeden aşağı doğru yıkılıyor. Buradan yukarı doğru fırlıyor. Mega boğa başlatıyor. Buradan bir zıplıyor. Bu tekrar aşağı. Ne diyorduk? Fiyatın buradan döndüğü yer. Ufak zaman diliminde illa bir sebebi vardır da. Buradan dönmüş, satılmış. Aa, burası O T olarak yakalayabilirsin ama bak haftalık grafikten baktığında buna bir şey bulam uyduramazsın. Ama daha küçük zaman diliminde illaki bir açıklaması vardır. Burası arz bölgesi. Satışların başladığı yer arz bölgesi, alımların başladığı yer talep bölgesi. Bunu O T L tespit ettim, F T L tespit ettim. O olaylara girmeye gerek yok. Sen hacimli bir mum görüyorsan, bir fiyat boşluğu görüyorsan oraya mutlaka çizmen gerekiyor. Mesela bak bunu haftalıkta konduramadık bir yere. Küçük zaman dilimine bakmamız lazım. Ama bunu baktığımızda buradaki biz boşluğu, şu boşluğu gördüğümüzde, buradaki F V G alanını gördüğümüzde biz buraya emir atabiliriz. Fiyat buradan der ki fiyat boşluğunu aldı gitti. Bu daha profesyonel bir yorum olur. Neden der ki fiyat market boşluğu sevmez deriz. Burada bir F V G var. Bu alan alır, ondan sonra gider. Ki nitekim öyle oluyor. Bundan sonra yükseliyor. Buraya geliyoruz. Buradaki O T bizim dediğimiz hani O T'den yakaladım falan muhabbetleri. Bakıyoruz burada da bir boşluk var. Bak şu alanı kaldırayım. Bak burada da bir boşluk var. Şöyle. Bak buraya fiyat hiç uğramamış daha önceden. Görüyor musun? Haldır haldır gitmiş buradan yukarı. Ne test var ne bir şey var. Fiyat buraya geliyor, hop tepki alıyor. Al sana bir fiyat boşluğu dolumu. Boşluk doluyor F V G'den hop yukarı. Talep bölgesi, fiyat boşluğu. Bunları aldığın zaman likidite hepsi var. Stoplar patlamış, boşluklar dolmuş. Talep bölgesine gelmiş. Ondan sonra fiyat zaten buradan zıplamak için her şey, bütün emareyi vermiş. Buradan yüklemiş. O T'de tespit etmek tamamen ezbere iş olur. Ama F V G'leri, fiyat boşluklarını, stopları takip etmek çok daha profesyonel bir işlem olur. O yüzden bu üstteki bölgeler, ha, son flag limit kaldı, pardon onu da anlatayım. Flag limit bana göre en saçması. Yani açık söyleyeyim, bunu anlatanlar varsa, bunun üzerine işlemler yapanlar varsa bana göre en saçması arkadaşlar. Flag limit. Nereye koyduk onu ya? Heh. Flag limit ne diyorlar? Şu tepenin, yani bir kırılım getiriyor. Kırılımdan sonra salınıyor. Tekrar gidiyor. Diyor ki şu, şu salınımın tamamı, şu salınımın tamamı flag limit. Market buraya geldim, tepki alır. Güzel. Tepki aldı, tamam. Şimdi market buraya geldiğinde zaten biz ne diyoruz? En basit teknik analiz yöntemidir arkadaşlar. En basit. Kırılar. Burada bir kırılım geldi mi? Çek tepeye bir tane çizgi.
Buraya testini yapsın. Bassın gitsin. Bu. Buradaki hikayenin anlamı bu. Yani direnç kırıldı, destek oldu, desteğe geldi, yürüdü gitti. Buradaki hikaye bu arkadaşlar. Flag limit. Koca bir alan çiziliyor burada. Bir alan çiziyor. Fiyat buraya geldi mi yükselmesi bekliyor. Flag limit'in saçmalığı tamamen bu şekilde arkadaşlar. Yani bana göre çok ilginç, enteresan bir oluşum. Şimdi diğer önemli olanlardan kısaca bahsedelim. F V G'den bahsettik. Arz talep bölge zaten yayın başından beri bahsediyoruz. İğneler. Wick, spike, iğne. Çoğunuz wick diye duyar. İğneler olmazsa arkadaşlar şu market kırılımları gelmez. İğneler atılmazsa bu market kırılımları hiçbir şekilde market bir yerden bir yere gidemez. İğne demek, uzun iğne demek. Özellikle uzun iğneler. Küçüklerden bahsetmiyorum. Uzun iğneler marketin bize e, marketin yönüyle alakalı, yaptığı psikolojiyle alakalı çok bilgi verir. Mesela şuradaki iğne ya da buradaki iğneler. Bize şunu anlatır. Aşağı doğru salındı. Burayı patlattı. Burayı, şuradaki alanı komple temizledi. Buradaki yani para kazanan adamların bütün stopları alındı. Geri çekilmeler yapıldı vesaire vesaire. Ondan sonra burada bocaladı. Burayı darmaduman etti. İğne, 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 iğne. Burayı boşalttı. Kendi yerleşti buraya çok güzel. Malını topladı. Pat yukarı. Aynısını tepede yapsaydı buraya iğne, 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 iğne. Kendisini toplasaydı pat aşağı. İğnenin anlamı arkadaşlar, iğnenin bol olduğu bir yeri gördüğümüzde orada bir operasyon yapıldığını ve marketin bir şekilde yönünü değiştireceği anlamına gelir. İğne likidite anlamındadır. Likidite olmadan da market grafik çizilmez. Net. Imbalance. Imbalance ne, neden gösteriyorum? Imbalance dediğimiz hacimli mumlar. Bu şekilde hacimli mumlar. Şuradaki dört tane madde saymıştık ya. Dört maddemiz. Nerede onlar? Şu dört madde market yapısıyla alakalı. Imbalance. Bak burası bir imbalance. Hacimli mumlar. Hacimli mumlar. Hacimli mumlar. Buradan hacimli haldır haldır gidenler. Hep bak yapı değiştiren hareketler. O yüzden bu imbalance, bunu çizmenize gerek yok. Bu, bunun imbalance olduğunu bilin. Yani de, dengeyi bozan mum olduğunu bilin. Bu sizin için yeterli. Sadece bunu bilin yeterli. Demek ki burada bir kırılım var. Alıcılar ya da satıcılar bir şekilde devreye girmiş. Ve market yönü değişmek üzere. Ona göre biz pozisyonumu alacağız. Ona göre bir şekil, nizam uyuş, kendinize uyuşturmanız lazım. Imbalance'ın anlamı da bu. Onun dışında Quasimodo'yu sağlıklı çalıştığı için bunu ayrıyetten video atacağım. Quasimodo ile alakalı. Hani konseptlerden daha sağlıklı çalıştığı için, yoksa içinde gene arz ve talep bölgesi var. Yani çok farklı bir mevzu değil Quasimodo. Şimdi Quasimodo'nun mesela burada bir tane örneği var.
Market böyle geliyor. Yeni bir tepe yapıyor. Yeni bir dip yapıyor. Buradan düşüyor aşağı. Şimdi Quasimodo normalde beklenen alan şu bölgelerden bir tepki alması. Bu bölgelerden tepki alması beklenir. Ama kimisi böyle alan çiziyor. Şu bölgeyi, şu dalganın en başındaki mumu çiziyor. Böyle bir alan oluşturuyor. Ama görüntü itibariyle Quasimodo'nun çalışma mantığı bu. Düşecek bir Quasimodo yeni bir tepe yapar. Devamında tepeden sonra yeni bir dip gelir. Geri çekilmeden sonra şu ilk kırılan tepenin bulunduğu bölgelerden bir yerden short aranır. Aşağıda da tam tersi olur. Aşağıdaki hikaye de bu. Yeni bir dip gelir. Yeni bir tepe gelir. Bu bölgelere geri çekilme yapar. Şu kırıldığı alana. Bundan sonra yukarı gider. Yani bir nevi tobo gibi duruyor. Tobo'nun daha asimetrik hali. Ama sağlıklı çalıştığı için üzerine durdum. Yoksa için altında çalıştığı mantık arz ve talep bölgeleri. Başka bir şey değil. Market kırılımı, swing yapı, market kırılımı. Bak buradaki oluşumlar. Market yapısı, swing, şu swing, arz ve talep, arz, talep, bunlar arasında gidip geliyor. Ve iğnelerle beraber likidite. Bütün yapı bu. Bu karmaşayla alakalı anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz, değer verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.